Bazı arkadaşlar Dayatmasız Yaşam Partisi olarak Plandemi ile mücadele amaçlı kurduğumuz partiyle alakalı Plandemi Bağımsızlar Hareketi'nin bir ilgisi var mı filan diye soruyorlar. Ben bu partiyi yaklaşık sekiz ay kadar önce hazırlıklarını yaptık veya bir yıl kadar diyelim. Ve yedi sekiz aydır da tüzel kişilik kazandı. Yargıtay Başsavcılığına kayda girmiş. Şu an yasal bir parti durumunda. Bu partiyi e, yalnızca Plandemi mücadelesi yapmak için kurduk. E, Plandemi mücadelesi veren arkadaşlara partiler düzeyinde Ankara'da bir katkımız olsun amacıyla kurulmuş ve programı yalnızca küresel işgale karşı duruşu ve mücadeleyi içeren bir partiydi, partidir. Herhangi bir siyasi özelliği yoktur. Kitlemizin tamamını bu parti şemsiyesiyle e, mücadeleye bir alan açmak, bir mücadele zemini oluşturmak amacıyla kurulmuştur. Seçimlere girmek gibi bir derdimiz falan yoktur. Örgütlenme diye bir derdimiz yok zaten. Artı bu mücadele sona erdiğinde zaten kendisini feshedecek. Kimseden de herhangi bir bağış almayacağımızı en baştan itibaren açıkladık ve tüzüğümüze de yazdık. Dolayısıyla bildiğimiz diğer siyasi partiler gibi bir parti değil, kendine özel bu koşulların ortaya çıkardığı bir parti. Bizim bu partinin e, Plandemi Bağımsızlar Hareketi ile hiçbir ilgisi, alakası yok. Ben partinin başkanıyım, doğru. E, bu sıfatımda devam ediyor. Ancak ben Plandemi Bağımsızlar Hareketi'ni bu mücadelenin bir nefer olarak e, önerdim ve uygulamaya çalışıyorum. Bunu organize etmeye çalışıyorum. Partimizle hiçbir doğrudan veya dolaylı ilgisi yok, irtibatı yok. Bunu arkadaşların bilgisine sunarım.